ve karşınızda gördüğünüz gibi RKS 3 Pro X1. İşte Herkese merhaba arkadaşlar bunun şimdi kutu açılışını yapacağız o sonra diğer videomda da ürünün tanıtımını yapacağım Şimdilik sadece kutu açılışı yapıyoruz ee, bakalım neler çıkacak Çıkçık. Arkadaşlar içinden bir adet şarj kablosu bir adet kullanım kılavuzu çıktı bir de bisikletin kendisi I <laughs>